Evet, herkese hayırlı Ramazanlar. Bugün size iftar için tavuklu mantar dolmasının tarifini vermeye çalışacağım. Tavuklu mantar dolması için gerekli olan malzemeler, öncelikle e, dolgu malzemelerimizden başlayalım. Burada bir adet tavuk göğsü var. Bunları böyle çok küçük parçalar halinde doğradım. Bir küçük boy soğanım var. Burada yine yemeklik çok küçük küp küp doğradım. Yeşil biberim var. Yine çok küçük. Bunları da küp küp doğradım. Aynı şekilde domatesim var. Burada bir buçuk su bardağı kadar e, kaşar, rende kaşarım var. Bunun bir e, yarım su bardağını beşamel sos için kullanacağız. Diğer kalanı da mantarlarımızın daha sonra e, dolgusunu ekledikten sonra üzerine koyacağız. Burada bir yemek kaşığı kadar nişastam var. Yarım paket çiğ krema kullanacağım. Tavuğun olmazsa olmazı her zaman söylediğim gibi köri baharatım var, tuzum var ve karabiberim var. Bunlar dolmamızın iç harcını oluşturacak olan malzemeler. Şimdi beşamel sos için gerekli olan diğer malzemelere bakalım. Evet, beşamel sos için gerekli olan malzemelerimiz burada. Bir buçuk su bardağı kadar sütümüz var. Yarım yemek kaşığı, yarım yemek kaşığından biraz daha fazla nişastamız var. Bir diş rendelenmiş sarımsağımız var. Bir yemek kaşığı tereyağım var. Buradaki bir tatlı kaşığı tereyağını da yine sebzelerini atarken içerisine e, ekleyeceğim ki yanmasın diye. Baharat olarak muskat cevizim var. Yine tuz ve karabiber içerisine ekleyeceğim. Beşamel sosumuzun da. Tabii ki adı üstünde mantar dolması. Burada iri mantarlarım var. Ortasını temizlediğimiz. Kahverengi mantar kullanacağım bu sefer. Bulabilen olursa gerçekten çok şiddetle tavsiye ederim. Lezzetli bir mantar. Yoksa da normal bildiğimiz beyaz kültür mantarları da olur. Şimdi tavuklu mantar dolmamızın yapımına geçelim. Evet, tavamızı ocağımıza aldık. Kapaklı bir tava. Şimdi tavuklarımızı hiç yağsız içerisine ilave ediyoruz. Altını çok kısık açıyoruz ki tavuklarımız yapışmasın. Suyunu salıp çekinceye kadar tavuklarımızı burada soteleyeceğiz.
Evet, etlerimiz suyunu salmaya başladı. Kapağını açacağız ve suyunu çekmesini sağlayacağız ve kavuracağız. Evet, kapağımızı açtık. Tavuklarımız suyunu saldı ve çekti. Şimdi biberlerimizi ve soğanımızı ilave edeceğiz. Şöyle bir beş dakika kadar beraber soteleyeceğiz. Tereyağımızı da ilave edelim. Evet, şimdi domateslerimizi de ilave edebiliriz. Yaklaşık yine bir beş dakika kadar domateslerimizle beraber soteleyeceğiz. Tabii bunlar sotelenirken biz de bu arada sosunu hazırlayacağız. Evet, etlerimiz sebzelerle sotelenirken sosumuz için burada nişastamız vardı. Onu ekliyoruz. Burada yarım paket çiğ krema var. İçerisine bir yemek kaşığı tam tepeleme değil ama nişasta ekliyoruz. Ben e, küçük bir porsiyon yapıyorum. Sizler tabii büyük porsiyon yapacaksanız kişi sayısına bağlı olarak da fazlalaştırabilirsiniz. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar tuz atıyorum. Çünkü bütün tuzunu artık buradan alacak. Sebzelerimize, sotemize hiç tuz atmadık. Böyle yarım çay kaşığı kadar karabiber atıyorum. Ve yine aynı şekilde burada bir çay kaşığı, hatta birazcık daha atabilirim. Tavuk köri yan yana müthiş oluyor. Şöyle bir tık daha ekleyelim. Köri atıyorum. Bunları güzelce karıştıracağım. Ve sebzelerimiz sotelendikten sonra üzerine ekleyeceğiz. Bağlayacağız direkt hemen sosunu. Ondan sonra dolgu işlemine geçeceğiz mantarlarımızın içerisine. Pürüzsüz bir şekilde, topak kalmayacak şekilde eziyoruz. Evet, şimdi sotelediğimiz etlerimizin üzerine bu karışımımızı ilave ediyoruz. Zaten sıcağı gördükten sonra bir iki dakika içerisinde bağlanacaktır. Daha sonra ocaktan alıp mantarlarımızın içerisine transfer edeceğiz. Evet, iç harcımız bağlandı görüldüğü üzere. Şimdi bunları mantarımızın içerisine transfer ediyoruz.
Böyle bu şekilde bütün mantarlarımızı doldurup bitiriyoruz. Evet, mantarlarımızı böyle bu şekilde doldurduk. Burada sapları vardı. Ben onları atmak istemedim. Değerlendirmek istedim. O yüzden üzerine de biraz sos koydum. Şimdi birazdan yine bunların üzerine de beşamel sos ve e, biraz kaşar ekleyeceğim. Tıpkı e, doldurulmuş mantar gibi pişecekler. Şimdi bunu kenara alıyoruz ve beşamel sosumuzun yapımına geçiyoruz. Evet, beşamel sosu için yağımızı tenceremize alıyoruz. Eridikten sonra unumuzun kavurma işlemine geçeceğiz. Evet, tereyağımız eridi. Unumuzu ilave ediyoruz. Ve kokusu çıkıncaya kadar yaklaşık şöyle bir beş dakika kadar kavuracağız. Evet, şimdi sütümüzü ilave edebiliriz. Beşamel sosumuz gerçekten de mükemmel. Bu beşamel sosun tadına bakmayan ben de beşamel soslu bir şey yapıp yedim demesin. O kadar lezzetli oluyor. Evet, şimdi bunu karıştırarak tutmasını bekliyoruz. Tuttuktan sonra baharatlarını, sarımsağını ve peynirini ekleyeceğiz. Evet, beşamel sosumuz tuttu. Şimdi bir çay kaşığı kadar tuz atıyoruz. Bir çay kaşığı karabiber atıyoruz. Tabii karabiberiniz acı değilse bir çay kaşığı atın. Acıysa benim karabiber gibi böyle bir yarım çay kaşığı da kafidir. Muskat cevizimizi ekliyoruz. Çok az bir şey ekleyeceğiz. Aroması çok yoğun olduğu için şöyle bu kadarcık yeter. Ve tabii ki sarımsağımızı ekliyoruz. Olmazsa olmazımız. Tabii dileyen iki diş, üç diş artık ne kadar e, gerekli görürse o kadar sarımsak ilave edebilir. Ben bir diş sarımsağı yeterli gördüm. Şimdi bunu biraz daha karıştıracağım. bir iki dakika daha kaynatacağım baharatlarıyla beraber. Daha sonra ocağın altını kapatıp kaşar peynirini ilave edip daha sonra da mantarların bunu da üzerine transfer edeceğim. Evet, ocağın altını kapattım. Şimdi şöyle yarım su bardağına yakın veya yarım su bardağı artı eksi kaşarımı ekledim. Eriyinceye kadar karıştırıyorum. Ve diğer aşamaya geçiyoruz. Ondan sonra da transfer aşamasına.
Evet, şimdi beşamel sosumuzu yemeğimizin üzerine gezdiriyoruz. Böyle bu şekilde. Evet, kaşarlarımızı da üzerine ilave ediyoruz. Beşamel sosumuzun böyle bol kaşarlı. Dediğim gibi kişi adedine göre malzemeyi ikiye katlayabilirsiniz. Ben şu anda yaklaşık sekiz tane, evet sekiz tane çıkarmış oldum. Evet. Yemeğimiz hazır. Şimdi bunu iki yüz derece önceden ısıttığım fırına gönderiyorum. Üzeri kızarana kadar. Bu arada tabi mantarlarımız da suyunu salıyor. Suyunu salıp hepsi baharatlarıyla beraber iç içe geçene kadar fırında pişirmeye bırakıyoruz. Evet, benim yemeğim pişti. Nar gibi kızardı. Şimdi sadece iftarı beklemek kaldı. Yapacaklara, yapmak isteyenlere şimdiden afiyet olsun. Dua eder, dua bekleriz. Bu arada kanalımıza abone olmayı, izledikten sonra beğenmeyi ve paylaşmayı ihmal etmeyin. Herkese hayırlı iftarlar.